Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Canbay kardeşimizin W201 kasa 190E aracıyla alakalı Evo 2 dönüşüm video serisinin ikinci partına hoş geldiniz diyebiliriz. İnşallah bugün aracın bitmiş halini sizlerle paylaşacağız. Biraz bu videoları hızlı ilerletiyoruz çünkü yapım aşamalarıyla alakalı çok fazla aracın yanında bulunamadık. Hem kendi araçlarımızla ilgileniyoruz hem de bu araca vakit ayırmaya çalıştık ama çok şükür bu aracın işlemleri çok hızlı bir şekilde sona erdi. Son hali benim çok hoşuma gitti. Bu aracın body kit'i bizde olan Evo'nun body kitinden biraz daha farklı arkadaşlar. Aslında daha iyi. Ne gibi farkı var diyeceksiniz. Bizi takip eden arkadaşlar bilir. Bizim aracımızın üstündeki body kit 190E Evo 2'nin DTM body kit'iydi. DTM body kit'inin farkı ne diyeceksiniz? DTM body kit'i orijinale göre yaklaşık 5 santim kadar daha geniş oluyor. Bundan dolayı araba biraz daha geniş duruyor. Daha kibar ve daha stabil bir duruş sergileyen bir body kit. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Canbay da aracın son halini görmedi. Şimdi o da geliyor. Eminim o da şaşıracaktır. Şimdi bundan sonra video aşamalarıyla alakalı nasıl ilerleyeceğiz onu da söyleyeyim. Boya aşamalarımız olacak ve daha sonra jant lastik seçimi, belki döşemeleriyle alakalı video serisine inşallah devam edeceğiz. Bu videolar biraz hızlı gelecek. Hızlı derken nasıl olacak? Yani aşamaları biraz daha çabuk sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çok fazla süreçleri uzatmadan sonuç odaklı bir video serisi olacak diye düşünüyorum. Buradan aracın yanına doğru devam ediyoruz inşallah. Umarım, tekrar söylüyorum, sizin de hoşunuza gider. Jant lastik seçimiyle alakalı az önce söylediğim gibi orijinalin dışına belki çıkabiliriz. Bununla alakalı sizin de fikirleriniz benim için çok önemli. Benim kafamda farklı şeyler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi aracın yanına doğru inşallah yola çıkalım. Daha doğrusu aracımız çekiciyle beraber geliyor. Aracı karşılayalım. Boyanacağı yere doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Bak nasıl çizmişim bak Kenan abi bak. Abi Canbay'a aslında sürprizimiz burada, gel.
Kapıyı bıraktım. Beni bıraktım. Konserler vardı. Gittim geldim yok.
Kankacığım sana sürprizimiz burada.
Diyorum ya abi Görkem kardeşimin eseri.
Aynen, geçmiş olsun. Sandık motoru işte, orijinal sandık motoru. Aynen. Motorda ufak bir ses vardı ya, baştan söylemek istemedik ama böyle bir durum başımıza geldi.
Gerçekten sandığın içinde bu arada.
Barında sıkıntı vardı diye getirmiştin sen arabayı sanki.
<laughs> Aynen.
Abi ben arabayı dedim
Gel gel bak sana ne göstereceğim, gel.
pastacılığa yapak diye getirdim, hale geldi araba.
Bak nasıl çizmişim bak. Tam hizasında görüyor musun bak.
<laughs>
Görüyorsun. Arabayı içeri alalım. Orada indirelim.
Bir mavi renk var.
Vallahi rengi değiştirelim diyor ama ne diyorsunuz? Gel kanka.
O arabayı nereye alacağız? <laughs>
Bizim arabaların kaderi bu abi. Hepsi çekiciyle geliyor. Efendim canım.
Havalı olunca da çok çirkin be abi. <laughs> Değil mi?
Değil mi?
Panjur değişeceğiz mi abi?
Yok, panjuru orijinal bırakacağız. Şimdi arabamızın body kit'i tamamen bitti. Dışında yapılanları ve bu body kit'in özelliklerini anlatacağız birazdan. Ama Vahap, bro sen renk değişikliği diyorsun ama
Abi. Ben düşünüyorum abi ya. Bilmiyorum, böyle farklı bir renk mi yapsak hani.
valla bana kalırsa orijinalliğini bozmayalım.
Buraya kadar getirdik arabayı. Bunları yap.
Tabii tabii, aynen.
Bilmiyorum. Böyle kar beyazı bir şey mi yapsak?
Şimdi Uğur'um bir de şöyle bir şey var. Biz normalde 4 çamurluk diyorduk ama sen gerekli adaleti artık sağlayacaksın.
Aynen. O iş bizde ya.
Yani muhtemelen araba komple boyanacak. Hayır, renk değişikliği şansın olur ama bence
Abi şimdi
Bence de siyah güzel. Kendi rengi çok asil bir renk zaten.
değil mi?
Çok güzel yani. Farklı bir siyah. Normal bir siyah değil yani.
Aynen öyle. Yani füme siyah arası bir renk.
o zaman
Ama tabii aynen, ama tabii size kalmış.
orijinal iyidir ya.
Senin fikrin ne mesela?
Ben de siyah diyorum abi.
Siyah değil mi? Zaten bunun renk kodu canım 199. Yani füme gibi bir renk.
Evet evet.
Bir de yeni boyandığı zaman çok daha farklı olacak.
Yani gündüz böyle füme, gece siyahımsı çift renk var aslında abi.
Ya abi orijinal rengi kalsın. Baktık ileride sıkıldık mı renk değiştiririz. Ne olacak ya?
Aynen öyle.
Öyle öyle.
Hatta şimdi ben az önce gösterdim ya. Belki bakarsın DTM tarzında
DTM.
Aynen aynen.
arabayı yapabiliriz. Bu body kit'in, şunu sana da anlatayım aynı zamanda.
Aynen.
Şimdi bu body kit'in alt tarafına çıkarttığımız zaman bunlar vidalı, tamam mı?
Evet.
Arka tarafında 3-4 tane vidası var. Bunları vidadan ayırıp vida ile birlikte takabiliyoruz. Aynı şekilde burası da var. Gel abi burayı da göstersen. Bak burada da vidaları var. Şu alt tarafta fitilin içinde vidaları var.
Aynen. Şunun arkasında.
Bak burada gördün mü?
Evet.
Yani bu body kit'in aslında özelliği hepsi böyle tıkır tıkır üstüne takılıyor.
Aynen.
Anladın mı? Tamponla alakalı da buradan şey de gösterebiliriz. Bunlar içeriden vidalıdır.
Hı hı.
Tabi burada Vahap'cığım kardeşim motorum burada.
Arabanın hani bir şey konulabilecek her yerini kullanmışlar.
Geçmiş olsun. <laughs> Aynen, motoru buraya koymuşlar sağ olsunlar.
Vallahi.
Ama yapacak bir şey yok tabii, bunların hepsini biz çıkartacağız. Arka rüzgarına kadar ayarlı. Buradan işte flabı yukarı ya da aşağı alabiliyorsun.
Oo.
Tabii biz yüksek süratlere çıkamayacağımız için tamamen görsel aslında bunlar.
Evet.
Yoksa bir çılgınlık yapıp motoru arkaya mı alacaksın?
<laughs> Aynen öyle bir şey, öyle bir şey de olabilir yani.
Öyle bir planın mı var yani? Bagaja falan koymuşsun aynen.
Aynen öyle bir şey de olabilir. Şimdi dediğimiz gibi komple renk değişikliğine gidiyoruz. Ama renge dediğim gibi siz karar vereceksiniz.
En iyi olsun diye arabanın komplesini geçeceğiz yani. Çünkü önemli olan burada
Abi o zaman renk değiştirelim ya. Hani madem oraya kadar gidecek.
Vallahi mi diyorsun?
aklında bir renk.
Senin fikrin ne?
Abi benim aklımda likit mavi var. Likit mavi biliyor musunuz abi? Hiç duydunuz mu?
Parlament mi abi tarzı mı?
Bak bu C'lerde oluyor genelde. Mercedes'in böyle mavi ile gri arasında
Aynen
Sen iyi bilirsin aynen.
bir rengi var.
biliyoruz.
Hani şu renk yok mu abi?
Aynen.
Ha bir dakika, açık. Sen çok da açık diyorsun.
Açık.
Baksana.
Evet evet.
Aynen.
Bir dakika dur.
Rengi gösterelim abi.
Şuna baksana abi. Cano bence bu...
Harbi mi ya? O zaman bembeyaz mı yapsak?
Yok yok.
Ne yapsak abi?
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Kararsızım.
O zaman izleyenlere de soralım. Onların da fikri olsun.
Aynen ya abi.
Senin fikrin aslında lacivertten yana.
Evet o şey mavisi var ya.
Benimki füme siyah yani orijinal rengi.
F30 mavi.
Bizim de orijinal renginden yani.
Seninki de orijinalden yana ama tabii araç sahibi sen olduğu için.
Şimdi şöyle düşünüyorum. Çok hep orijinal renk var. Türkiye'de de yapılanlarda da var abi.
Evet.
Hani biz bir farklı renk yapalım ama sırıtmasın yani yaptığımız renk.
Anladım. Vallahi
Cıplak bir renk olmasın yani.
Ya ben bence şu anda yanlar, çamurlukları falan daha böyle boyanmadığı için böyle duruyor. Bence boyandığı zaman, çünkü böyle bir Mercedes yok zaten herhalde.
Alo.
Doğru mu?
yok, aynen doğru diyorsun.
Olduğu zaman çok daha böyle güzel bir hale geleceğini düşünüyorum ama tabii yine de
Evet.
Bilemedim abi.
Ben şimdi jantlarla alakalı da orijinalin haricinde bir model bakalım.
dediğin gibi.
Sana gösterdim ya.
Evet evet.
19 tarzda bir şey düşünüyorum. Böyle DTM yarışlarındaki gibi. Normalde bu arabaların lastikle çamurluk araları ne kadar arabayı basarsanız basın kapanmıyor cana.
Evet.
Bunlar pist için yapıldığı için işte ön tampon ya da marşpiyel tamamen aşağı geliyor ama lastik çamurluk arası kapanmıyor.
Evet.
Ondan büyük jant yapıp biz o aralığı kapatalım.
Evet.
Araba daha hızlı dursun.
Olur. Abi böyle böbrekli dursun abi.
Daha güzel dursun. Baktık o da olmuyor. Orijinal jantlardan yine bulup takarız. Onunla ilgili sıkıntı yok.
Buluruz ya, hiç fark etmez abi. Tamamen görsel keyif o ya.
Tamam o zaman bir anahtarla kapıları sen de çiz. İlkini ben çizdim.
<laughs>
Bundan sonrası ben çizmem.
Harbi mi abi? Bir dakika şimdi ama renk seçmedik abi ya.
<laughs> Olsun, yapacak bir şey yok.
Bence rengi zaten seyirciler herhalde bir onlara sunacaksın doğru bildiğim kadarıyla.
Komple boyayacak. Aynen aynen, onlara soracağız. Aynen öyle. Madem mevzuya girmişken ben ilk sefere çizemedim.
Seyirciler şimdi trolleyip oylama yapıp pembe yaptırıyormuş arabayı abi.
Aynen. Anahtar var mı anahtar? Var mı anahtar?
Abi şöyle vereyim mi?
Gel arabayı al.
Ben sana daha orijinal bir şey vereyim.
Tamam abi, hadi geçmiş olsun.
Aha abi.
Daha orijinal.
Umut gel imzamızı atalım gel.
Hadi bakalım.
Gel.
Ne imzası?
Ne imzası mı? Kendi bak ben bunu yapacağım Umut.
He.
Çizemedim ama.
Aa, eyvallah olsun.
Tamam abi.
CV yaptım ben.
İçin Kral sen.
Senden de bekliyoruz.
Al Umut. Sen de VC yap tarzını.
Zararı olmasın. SK yazalım.
Aynen.
Oo, siz elinizi çok korkak alıştırıyorsunuz ama ya öyle olmaz.
<laughs> Kıyamıyoruz abi.
<laughs> Ben valla şöyle komple alıyorum. Buraları da aldım. Cano top sende bak.
Ne ya?
Nasıl
Boyanacak yerleri şey
Ama
sen konuş.
yapıyoruz işte sana aga.
bana masraf çıkar.
<laughs> Aynen.
Onun için ben hiç yapmama taraftarıyım abi. İşimiz yapacağımız için biz çizmeyelim ya.
Yani aynen doğru diyorsun. Aynen doğru diyorsun.
Sen abi bizim yüzümüzden boyanmıyormuş sadece bunları yaptık.
Aa, harbiden buraları böyle bırakıyoruz. O zaman biz arabanın genel bir görselini alalım. Zaten bütün parçaları içinde.
Evet.
Evet.
Yani ön lipimiz gelecek. Sinyalleri falan hepsi içindedir.
Can'ın istediği arabanın rengi zaten şu anda burada var bak mevcut.
Ha, harbiden bak
İşte bu abi.
<laughs> Aynen.
renge benziyor ha.
Orada var, onu da topluyoruz orada.
Aynen.
Bu zaten bu.
Aynen.
Aynen bak rengi güzelmiş aslında.
Bunu biraz daha açık abi. Yani daha bu biraz koyu ona göre.
Evet.
Bu da proje arabası. Bitecek inşallah yakında.
İstersen şöyle yapalım. Photoshop'ta deneyelim.
Ha, olabilir. Bence
Anladın mı?
Aa daha iyi olur abi.
çok iyi olur. Aynen.
Görelim öyle ya aynen.
Photoshop'ta deneyelim. Aynen. Ben hatta yapmış olduğum Oğuz jantlı resmini ama jantları alalım da öyle koyalım. Yoksa jant bulamıyorum.
Alalım bugün alayım ben gidip abi.
Aynen.
Tamam.
Onları ben göndereyim sana. Sen onları al. Arabanın yolunu şöyle çizelim. Sizin de fikrinizi alayım. Sen burada Cano zaten artık sağa sola bir şekilde arabayı aynen.
Restorasyonu yapacağız. O oynatma işi bizde, o sıkıntı yok.
Sağa sola giderken problem yaşamazsan arabanın komple işlemleri burada bitsin.
Hı hı.
Boyayla alakalı her şey bitsin.
Evet abi. Tamam.
Arabanın böyle artık boyaya gelirken astarlı bir şekilde biz bu arabayı motorunu yaptırmaya gönderelim.
Aynen.
Motorunu yaptırayım ben. Sonra araba geri gelsin. Hem astarlı bir şekilde astarı kurur, iyice emer.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hata varsa hataları görürüz.
Hı hı.
Ondan sonra zaten boyatırız, jantları takarız falan. Öyle devam ederiz diye düşünüyorum.
Aynen.
Ama jantları önden bir deneyelim, alalım.
Abi alalım alalım.
Aynen öyle. Onları riske atmayalım.
Motor hafifinden dolayı kaldırdı değil mi önünü böyle abi?
Tabii tabii. Şimdi motorla alakalı bir şey çıkıyor burada.
<laughs> Sonra.
Yani böyle olmasını istemezdik ama.
Evet evet.
Şey vardı ya, baba akü yok diyor ya.
Eyvah.
<laughs>
Motor harbiden komple yok değil mi? Şanzımanla beraber. Arkadaşlar aracımızın üzerine Evo 2 kitini taktık. Fakat tabii kafamızdaki şu anda tek soru renk değişimiyle alakalı. Sizin fikirleriniz de çok önemli. Benim fikrim orijinal 199 kodu. Vahap farklı bir renk olsun istiyor. Uğur da tabii orijinal renginden yana.
Abi hep böyle şey ya, bir aykırılık olur ya.
Evet, farklılık.
Yani hep siyah ama ya.
Ama o farklılığı bak stickerla da yakalayabiliriz.
Bir
Tabii senin fikrin yani bu sana kalmış ama şimdi izleyenlerin de fikri önemli bizim için.
Olur, ben severim abi siyah.
Onların da fikirlerini alalım. Ona göre yön çizelim. Sonuçta
Aynen.
Aynen öyle yapalım abi.
astardan sonra karar vereceğiz abi.
Tabii canım. Aynen öyle.
Evet.
Daha vaktimiz var onun için.
Evet sevgili arkadaşlar, geldik günün sonuna. Araçla ilgili işlemler şu anda yapılmaya devam ediyor. Sizin de bu videoda aslında fikrinizi alabileceğimiz birçok konu var. Hem jantlar konusunda hem boyası konusunda. Bu konuda bize yardımcı olmanızı istiyorum. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu video serisi hızla devam edecek. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Bizimle alakalı merak ettiğiniz şeyler olabilir. Bunları aşağı yorum olarak yazarsanız biz de bunları elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Destek olarak da bizim videomuzu beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Tekrardan hoşça kalın. Görüşmek üzere.